O sihirsiz suyu onlara içirirken seni seyretmek istiyorum Dudu. <laughs> Ayna, çalış bakalım.
Ay ne bu böyle elim kolum dolu. Keşke bir çantam olsaydı.
Aman Dudu Peri geldi gene sihir mihir yapıyor. Ama artık hiç hevesim kalmadı. Suzan'ı inandıramadıktan sonra peri görmüşüm görmemişim neye yarıyor? Bak karı koca hayatımız bitti. Artık geceleri bile kafede çalışıyor. Onu geri kazanmam için normale dönmem şart. Gidip iş aramaya devam edeyim bari.
Of, çok ağır oldu. Keşke hepsini yanıma almasaydım. Ay servise çıkmış bakkal çırağına döndüm.
Aa, durun ben bakarım. Aa anne hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Aa, annem mi geldi?
Evet ya ben geldim. Aa tam da yemek üstüne gelmişim.
Evet, kızartma var, gel anneanne.
İyi o zaman. Bakın ben de içecek bir şeyler getirdim.
Ne bu anneanne?
Meyve suyu kokteyli yeni çıkmış. Ay çok methettiler, ben de deneyelim dedim.
Aa, şişesi çok güzelmiş. Hadi bardaklara koyalım.
Ay anne bu nefis bir şey.
Ay öyle mi? Yarasın, afiyet olsun damadıma.
Ay, sağ olun ama niye zahmet ettiniz?
Aa ne zahmeti canım.
Ya ben de bir bardak istiyorum.
Ee, anne ayakta kaldınız. Şöyle oturun ben de size bir bardak getireyim.
Benim ihtiyacım yok. Ben zaten periyim. İyi, ben de içeyim o zaman.
Ee, anneciğim bu sabah görüşmüştük. Akşam uğrayacağınızı hiç söylemediniz.
E kızım o zaman aklımda yoktu ki. Sonra aklıma geldi. Hadi bir Betüşlere uğrayayım, oradan da Eda'lara giderim dedim.
Ay, çok iyi etmişsiniz. Ee, yarın bebeklerinin cinsiyetini öğrenecekler. Bu yüzden pek bir gerginler. Siz gitseniz iyi olur.
Aa, niye gerginlermiş ki?
E şey, Yavuz hep bir oğlan çocukları olsun istiyor biliyorsunuz. E, Eda da belki bir kızımız olur diye onu alıştırmaya çalışıyor ama faydası yok.
İyi o zaman gideyim ben. Zaten burada işim bitti. Hadi bakalım.
E, ben sizi geçireyim.
Ayna kapan. Ay canım sıkılıyor, ne yapsam yahu? Tek başıma kaldım şada. Sehpa! Kalk oradan. Koltuklar, oynayın. <laughs> Peri olmak ne güzel. Hadi bir daha kalkın bakalım. Toparlanın, çarpmayın birbirinize, yamulmayın. Güzel güzel oynayın, siz kardeş koltuklarsınız. Ay ben ne yapsam ya, burada sıkılıyorum. En iyisi biraz gezeyim. Betüş'ün kafesine gideyim mesela. Ben istediğim anda oraya gidebilirim. Hii.
Aa, içeri köpek girdi.
Aa, ay sen de nereden çıktın? Hoş. Hoş yürü bakayım hadi. Hadi dışarı.
Tamam tamam çıkıyorum. Aa, itikleme.
Aa. Ay bu da nereden çıktı canım? Ay cins de bir şeye benziyordu. Merak etme canım. Kovaladım gitti. Ay mesleğime devam edeyim.
Ay, çok şükür hala kimse beni duymuyor. Hem bu ilan ne? Hii, acaba Suzan'ın kocası beni bu halimle duyacak mı? Kolay gelsin.
Aha.
Aa, demek sen beni duyuyorsun.
Aa, senin ışınlanabildiğini bilmiyordum.
Yeni oldu ama sen kimseye söyleme. Aman zaten söylesen de sana kimse inanmıyor.
Merak etme, kimseye söylemem. Artık o taraklarda bezim yok.
Neden? Bir şey mi oldu?
Suzan'ı sizin ailenin peri olduğuna inandıramadığım için evliliğim kötü gidiyor. Artık peri mevzularını bırakıyorum. Normal hayata dönmem gerekiyor.
Ne demek bu?
Yani internetten iş arıyorum. Yani şükürler olsun param pulum var ama meşgale olsun diye.
E kendi işini kur o zaman. İş arama.
E, İyi de bak Taci Bey, şimdi ben hiçbir işten anlamam ki. Parayı yatıracağım, bir iş kuracağım, sonra batıracağım, Suzan'ın gözünden iyice düşeceğim. Yok yok, en iyisi oturmuş bir işte çalışmak.
O zaman sen git Betüş'ün kafesinde çalış. Bak geceleri Suzan'la beraber çalışacak eleman arıyorlar.
Evet ama onu da Suzan istemiyor. Peri meri sayıklarım, onu rezil ederim diye. Söylemem dedim ama dinlemiyor.
Sen orasını bana bırak. Ben şimdi onu bir sihirlerim, fikrini değiştiririm.
Sahi mi?
Tabii. Hadi karının yanına git. Gör bak seninle beraber çalışmak için can atacak.
Allah senden razı olsun Taci Bey, Allah senden razı olsun.
Rica ederim.
Yani nasıl oldu bilmiyorum ama iyi ki senin de sihirlerin olmuş.
Hadi rica ederim. Tamam, ver elini bakalım.
Yani evliliğimi kurtardın Taci Bey, mürüvvetimi kurtardın.
<laughs> Oh canım, <laughs> ne kadar da sevindi.
Sağ olasın. Ah. Ah. Unutmadan sana iki kilo kemik borcum var.
Aferin sana, teşekkür ederim. Hadi bakalım Suzan Hanım, şimdi sizi görelim. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.